Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, Alın Terine hoş geldiniz. Bugün rotamızı Kestel ilçesinin Şevketiye köyüne doğrulttuk. Buradaki çiftçilerimizle beraber olacağız. Malum çiftçi alın terini emeğiyle birleştirip, toprakla bütünleştirip evine ekmek götüren insandır. Bakalım burada herkes sıcaklarda tatil yaparken ya da klimanın altında serinlerken buradaki çiftçiler neler yapıyor? Hani ben böyle halimden şikayet ediyorum diyorsanız bir de buradakileri düşünün. Bakalım neler yapıyorlar? Nasıl emek veriyorlar, nasıl geçimlerini sağlıyorlar. Öncelikle merhabalar, Özlem ben.
Merhabalar, ben Süleyman.
Memnun oldum. Siz bu köyde ikamet ediyorsunuz sanırım, değil mi?
Ben de memnun oldum, hoş geldiniz. Evet, evet, evet.
Neler yapılıyor bu köyde? Halk burada geçimini nasıl sağlıyor? Alın teri burada toprağa dökülüyor. Neler çıkıyor?
Köyümüzün halkı genelde armut, böğürtlen, ahududu meyve olarak ağırlıkta bunlar var.
Hı hı. Hı hı. Meyve. Evet, daha çok meyve. Evet.
Bunun yanı sıra kiraz, erik gördüğünüz gibi.
Şimdi şu anda ben çalışmaya başlasam, burada bir alın teri bir dökeyim desem, göstersem, ne iş var bana?
Hı.
Bana uygun.
Öncelikle sulama var.
Sulama var. Peki.
Öncelikle sulama işimiz var.
Hı hı.
Daha sonrasında hasat zamanı zaten.
Hı hı. Toplayacağız o zaman.
Toplayabiliriz de, evet. Üst taraftakiler olmuş durumda.
Evet. Olmuş meyvelerden toplayacağız.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, önce sulama yapacağız. Şu çamurun içine, şu an görmüyor olabilirsiniz ama biraz sonra göreceksiniz, çamurun içine bulanacağım. Bana öyle geliyor. Başka neler var? Buradan böğürtlen toplanıyor bu ara.
Böğürtlen var. Ahududu bitti. Ahududu bitti.
Hı hı.
Onun artık temizlik işlerine başlanacak.
Hı hı.
Güze doğru. Şu anda böğürtlen toplama hasat zamanı.
Tam hasada geldik, tam meyvenin güzel olduğu zamana geldik.
Evet.
Şöyle hep beraber biraz toplayalım.
Hoş geldiniz. İnşallah.
Bakalım. Tamam. O zaman ben böyle girsem olmaz herhalde.
Tamam.
Üstümü mü değiştirsem acaba?
Sen şöyle üstünü başını bir değiştireceksin.
Üstümü başım.
Çizmelerini bir giy, şalvarını bir giy şöyle.
Şalvarımı da giyeyim.
Tabii.
Peki şalvarımı da giyeyim. Madem köye gelmişim şalvar giymeden olmaz diyorum.
<laughs>
Hemen üstüme daha uygun bir şeyler giyiyorum. Orada kalın bakalım nelere şahitlik edeceksiniz bugün. Hemen geliyorum.
Şimdi sağ olsun buradaki köylü arkadaşlar bana öyle olmaz dediler. Hemen bir emanet şal var. Hemen emanet çizmelerle beraber aldım çapayı elime. Ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden Halil bana yardımcı olacak. Ne yapacağım ben şimdi?
Sulama yapacağız.
Heh.
Bahçemiz hemen hemen bitmek üzere. Sadece sağ tarafımız kaldı. Oraya doğru suyu,
Mesela şimdi bu su buradan akıyor.
evet.
Bu tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa mı götürmeye çalışacağız?
Evet, bu tarafa doğru götürmeye çalışacağız.
Ne yapacağız? Nasıl olacak o iş?
Çapayla önden çekeceksin suyun. Seviye vereceksin.
Yapabilir miyim? Girdim çamura. <laughs> Gireceksin tabii diyor.
Valla gireceğim tabii ya.
Bak hamama giren terler, çamura giren de böyle olur işte.
Sana.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Buradan bak hepsi bu tarafa gidiyor. Bunu böyle kaydırmamız lazım suyu.
Tamam mı?
Ağaçların bu tarafları da sulansın çünkü. Çekin, çekin.
Tamam.
Biraz çapraz alırsanız aynen.
Biraz çapraz. Yoksa bu tarafa doğru kanal açacağım. Hı.
Hah, evet, evet, evet. Evet, gayet güzel.
Gayet güzel, sular altında kalacağım şu anda.
Biraz daha çekersiniz. Önünü açın biraz da.
Şurayı mı?
Hayır. Tam bitirdiğiniz yerden ileri doğru çekin suyu. Bak size doğru gelecek su.
Geldi zaten, buradan gidiyorsun.
Evet.
<laughs> Buradan mı? Oldu mu? Olmadı. İki tane oldu şimdi bu.
Birazı buraya akacak, birazı buraya akacak. Tam istediğimiz gibi oldu yani.
Ha tamam. Tam istediğimiz gibi oldu dedi. Peki o zaman.
Evet.
Suyu oradan vermişler ama su buradan geçiyor. Ne yapacağız? Eriğin dibine su götüreceğiz. Nasıl yapacağız? Bakalım. Nasıl yapacağız? Suyu bu tarafa doğru çektirmem mi gerekiyor şimdi?
Aynen.
Ay çok fena girdim yalnız. <laughs>
Bir saniye. Oradan değil, yukarıdan yapacaksınız. Çapraz. Gene oradaki gibi çapraz bir şekilde.
Çamurun içine çizme giriyor. Ayağımı çekince çizme kalıyor. Tamam hadi bakalım.
Çapraz. Fazla da değil, yoksa dibindeki her şeyi götürür aşağı su. Tamam, yeterli. Az şurasını da çekin.
Yeterli. Tamam.
Tamam.
Burayı da çektim.
Tamam. Tamam.
Sıcak mıcak ama hafif böyle serinletici bir iş. Hani o bakımdan artısı var. Hadi birazcık. Değil mi?
Birazcık. Biraz ama.
Birazcık. Biraz ama diyor. Çiftçimiz biraz ama diyor. Peki.
Yani aynı şekilde çapraz yalnız.
Nereden nereye?
Şuradan şu şekilde.
Şu şekil. Şimdi şuna gelmesi gerekiyor.
Oradaki ağaca tam. Aynen.
Tamam. Pek çok işte olduğu gibi bunu da hayatımda ilk defa yapıyorum. O yüzden şimdi sürekli yapan çiftçilerimiz varsa, izliyorlarsa kusura bakmasınlar. Gerçekten hayatımda ilk defa yapıyorum. O yüzden acemilik.
Evet, bu iş kuvvet istiyor.
Çekin. Önünü açın sadece, o gelecek. Su zaten sizi takip edecek. Şuraya, burayı açın buraya.
Şurayı mı?
Hayır.
Hayır, şurayı.
Toprağa bıraktığınız yeri. Biraz da şöyle açarsanız.
Biraz da şöyle açarsak çok ot olmuş burası.
Aynen.
Ay az kaldı küçük erik ağacı.
Erikler de gidiyor.
Sana su gelecek, sana su getireceğim. Dur bakalım.
Öyle aşağı değil yalnız. Bana doğru yapsın.
Beğenmedi yalnız, beğenmedi. Bir de fırça atıyor, bir de fırça atıyor.
Aynen. Aşağı suyu boşa boşa gidiyor.
Hey, su boşa gitti diyor.
Aynen.
Peki. Dur şimdi. Dur şimdi.
Birazdan
Biraz daha.
biraz daha önünü açın sadece siz. Su gelecek zaten sizin arkanızdan.
Tamam. Gene su boşa gidiyor, yapacağız. Şimdi şöyle yapsak. Burada dursam bu tarafa doğru yapsam olur mu? Olmadı mı? Gene olmadı.
Hayır.
<laughs> Gene olmadı. <laughs> Olacak ama bir karış kaldı suyun gelmesine. Ya olacak. Olacak. Dur bakalım. Vuruyorum. Yüzüme, her yerime su sıçradı.
Sonunda geldi. Tamamdır.
Geldi mi diyorsun?
Evet. O yeterli ona ya.
Yani böyle bir patron gibi bakıyorsun ya, işi buldun çalıştırıyorsun ya, ben sana bir şey demiyorum yani.
Allah. <laughs>
Kollarını arkaya bağlamış, oh diyor, 10 dakikada olsa, değil mi?
Dinlenmek dinlenmek de kerkerdir yani.
<laughs> Peki.
Yapacak bir şey yok.
Ben şurada 5 dakika yapmış mıyımdır, yapmamış mıyımdır bilemiyorum da yoruldum. Değil mi? Gece mi geliyorsunuz buraya sulamaya daha çok?
Kolay gelsin. Genelde gece. Meyve ağacı olduğuna
Evet.
serinlikte daha iyi olur.
Serinlikte daha iyi oluyor şu anda.
Evet.
Evet, çok sıcak. İnsan hareket edince daha çok terliyor. Tabii ki. Peki çiftçi sadece sulamakla kalmıyor tabii. Burada başka hangi işler var?
Şu anda hasat yapma zamanı.
Bahçeye girdin mi? İş çok fazla. Dediler ki bir tane genç bir kızılcık ağacı var. Onların da kökünün çapalanması gerekiyor. Hemen dedim yapalım o zaman, ne yapalım? Bu sıcakta yapan çok. Bir tanesini de ben yapayım dedim. Bakalım yapabilecek miyim? Birazdan sorarım çiftçimize. Acaba olmuş mu diye. Tabii ben bu kızılcık ağacını kökünden götürmezsem. Hiçbir fikrim yok nasıl yapılacağına dair. Ay olmadı. Şuradan bir şey söküyorum ama bahçeye ekilenlerden bir tanesinin olmaması ümidiyle.
Şimdi gelin bakayım olmuş mu? Olmadıysa artık tekrar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kökünü karıştırıyorum çünkü. Ha, dibini dolduracağız. Peki. Mantık bu diyorsun. Otları yol. Peki. Yalnız buradaki arkadaş bana çok fena davranıyor söyleyeyim. Otları yol. Yoldum otları. Bu ot değil, bu ot değil.
Yalnız şuradakileri koparmayın, onlar tiken.
Evet.
Eliniz bak.
Şu diyorsun.
Evet, o tiken.
Sanki bu böğürtlene benziyor değil mi?
Hayır.
Yabani.
Yabani böğürtlen yani.
Yabani böğürtlen, evet. Evet. Biliyorum da yapmıyorum. E tabii bileceksin de yapmayacaksın. <laughs> Yapar mıyım hiç bu kadar zor işi ben? Her gün her gün. Yaparım tabii ki. Mecbur kalınca neler yapılmaz değil mi? Sonuçta buranın doğasında yaşayanlar bu işin uzmanı artık. Tabii bak benim gibi böyle otlarla beraber yapmıyorlar bu işi. Böyle bir tanesi için de bu kadar zaman harcamıyorlar herhalde, değil mi? Olmadı değil mi?
Oldu.
Halil?
<laughs> Oldu oldu.
Eh diyor, oldu diyor. Eh diyor. Peki. Karalahana mı bunlar?
Evet.
Evet. O zaman toplayacağız. Yemek yapacağız.
Yaprağından sarma yapabilirsin.
Yaprağından sarma yapacağız.
Sarma yapabilirsin.
Şimdi Karadenizliler bilirler o işi. De diyecekler ki ne biçim yapıyorsun lahanayı? Kestin, biçtin. Oldu mu? Olmadı. Şurada otlar gördüm.
Ha.
Şunu da atalım bakalım.
İlk yazın gelseniz bayağı iş yapılacak iş var size.
Diyor ki ilkbaharda gelseydiniz diyor çok fena çalıştıracaktım sizi diyor. Halil. Vallahi böyle peşin satan gibi durdu kenardan baktı ben yapıyorum vallahi <laughs> sen ne fenasın. Dur şimdi. Olmadı mı?
Oldu oldu maşallah.
Oldu diyor. Oldu maşallah dedi bir de. Peki. Burada çapayla tabii ki de yapılacak çok şey var ama madem yazın ortasında gelmişiz, madem hasat zamanı gelmişiz, bence burada en güzeli aslında hem yorucu ama en güzeli buradaki meyveleri toplamak diye düşünüyorum. Kilosu da kaça satılıyor çok merak ediyorum. Erin kilosu kaç para acaba? Tam reçel zamanı, tam komposto zamanı.
Aynen.
Kaç paradan gidiyor? Onu da hemen sizinle paylaşacağım.
Mevsim hasat zamanı olunca, böyle güzel bereketli topraklarda olunca her şey var burada. Tabii ki çapası, sulaması ayrı ama en güzeli herhalde meyveleri toplaması. Şimdi gördüğünüz gibi burada çileklerin başındayım. Mis kokulu çileklerin başındayım. Biraz çilek toplayacağım ama sadece çilekle kalmayacağım. Daha neler var neler. Dediğim gibi sonrasında da hepsine bakacağız. Acaba bu sezon kaçtan gider kilosu? Çilek ne kadardı?
2,5.
2,5 mu?
Evet.
Hı hı. Daha reçel zamanı herhalde bunların başlamadı.
Yani toptan 2,5.
Daha yeni yeni oluyorlar değil mi?
Evet.
Hı hı.
Reçel zamanı daha sonraki dönemlerde. Şu an piyasaya, pazara gidiyor.
Pazarda yemelik.
Pazarda yemelik, evet.
Pazarda yemelik <clears throat> kilosu 2,5'tan dağ çileği tam Uludağ'ın eteklerinden hemen topluyorum sizler için. Bakalım. Bunu toplaması kolay gibi duruyor ama daha bakalım ne kadar çıkmışlar ya. Alayım. Şimdi böyle 1 kilo toplayacağım. O 1 kiloyu düşünün. Bunun ekmesi var, sulaması var, çapalaması var. Var da var. 1 kiloyu 2,5'a satacak buradaki köylü.
Toptan veriyor.
Reçellikler ne kadara gidecek? Reçel zamanı geliyor.
Reçellik daha pahalı.
Daha mı pahalı reçellikler?
Evet.
Tabii daha küçük. Daha güzeller, daha güzeller. En güzelleri burada. Biraz yeşilleri topladık galiba. Biraz yeşiller oldu galiba. Daha zamanı da varmış galiba, değil mi? Çok güzel kokuyor.
Ben yesem olur mu?
Ben yesem olur mu? Kusura bakmazsanız sevgili izleyicilerimiz, ben de bir tane yesem olur mu? Hadi hepimizin niyetine.
Bu daha güzel.
Çok lezzetli.
Mis gibi.
Bana bırakırsanız ben burayı yerim, para falan kazanamaz buradaki köylü. <laughs> Söyleyeyim. Daldık burada fasulyelerin yanına. Tam fasulye zamanı. Cinsi nedir bilmiyorum ama harika görünüyorlar. Şimdi toplayacağım. Kaç paraya satılacak onu da öğreneceğim sizler için. Çünkü artık kompostoları yapma zamanında olduğu gibi konserveleri de yapacağız. Şimdi bakalım kaça gidecek. Ne kadar fasulyenin kilosu? Ne kadara gidiyor?
3 lira.
3 lira civarında.
Evet, 3 lira civarında gidiyor.
Evet. Bu ferasetsiz mi? Boncuk Ayşe mi? Ne bu?
Ayşe kadın, Boncuk Ayşe.
<laughs> Ayşe kadın, Boncuk Ayşe, tüm Ayşelere selamlar buradan.
<laughs>
Biraz toplayalım, evimize götürelim de artık yaparız bir şeyler bunlardan. Çok güzel taze fasulye yemeği olur. Ben hemen daldım fasulyelerin içine.
Yalnız hava çok sıcak ve ben kaşınmaya başladım. Bunlar beni kaşındırmaya başladı. Şimdi böyle ilk birkaç tane koparırken, özenirken çok güzel görünüyor. Aman basmayayım biberlere. Çok güzel görünüyor. Ama bir süre sonra sabır isteyen bir iş olduğu anlaşılıyor. Bir de sıcak bastırınca Allah kolaylık versin diyorum. Her işin zorlukları başka türlü. Ama en güzeli alın teriyle çalışmak, ürününü görebilmek, hasat zamanını görmek herkese kısmet olsun yaptıkları ürünlerin. Bakın bu kadarcık topladım. Henüz daha. Bütün bir bahçe var. Bütün bahçe tabii ki buradaki bahçenin sahibine kaldı. O da onun işi diyorum. Beni kaşındırmaya başladı diyorum bu fasulyeler. Öyle söyleyeyim. Zaten topla topla bitmiyor. Burada yeter. Ay düştü. Armut piş ağzıma düş diyecektim. <laughs> Ağzıma düşmedi. Bir dakika. Oo, üstünde balları var bunun. Tatlı armut, ballı armut. Hani hep diyorlar ya senin elin armut mu topluyordu diye. İşte şu an elim armut topluyor. Alayım ben. Bunu böyle bir gün çalışsam yevmiyesi kaç para?
80 lira.
80 lira.
Evet.
Kaçta başlıyor mesai?
8'de başlıyor, akşam 5'e kadar.
8'den 5'e kadar toplayacağız böyle bütün ağacı.
Evet.
Bir kişi kaç kilo toplar?
Hiç durmazsan 5-600 kilo toplarsın. 500 kilo toplanır.
Hiç durmazsan 500 kilo toplanır.
Yani
Benim gibi 2 kilo toplayanı da işten atarlar tabii o zaman. Hı?
eli çabuk olanı diyelim.
Eli çabuk olanı diyor.
Eli çabuk olan 5-600 kilo toplar yani.
Peki.
Hiç durmadan olmaz tabii ki yani.
Ama çok güzel armut vermiş bu. Ağaca çıkmaya da gerek yok. Böyle alçacık alçacık gidiyoruz. Sabahtan akşama kadar armut toplarsak 500 kilo da toplamamız gerekiyor. O zaman 80 lira yevmiye alıyoruz. Ağustos'un sıcağındayız ona göre. Kopmadı. Ha, koptu. Dur. Yevmiyeyi aldık da armutun kilosu kaç para?
Armudun kilosu 1.800-2.200 arasında değişiyor.
Kaliteye göre. Artık ona göre benden fiyatları vermesi, hesaplaması sizden. Ama döktüğünüz alın terinin tabii ki bedeli yoktur diye düşünüyorum. <laughs> Çizme kaldı. Bu kadar giriliyor mu? Ay, çamurun içine. Başka nerede var? Ben bu işi yaparım. Düşmezsem. <laughs> Hop.
Ay, çok güzel kokuyor. Patlar mı? Ay. Bu kadarcık topladım. Görüntüye bakar mısınız sevgili izleyicilerimiz? Hani erik ama daha çok böyle salkım salkım üzüm gibi olmuş. Dallar yerlere doğru. Hani ne kadar güzel bunu görmek. Şimdi bunları da toplayalım. Yemiyor aynı mı?
Aynı.
Aynı. Mürdüm eriği dediğimiz biraz daha mor olacak. Galiba tam olmadılar. Toplasak mı?
Evet, 1 ton eriği bu.
Ne eriği?
1 ton.
Bir ton eriği. Neden öyle? Öyle mi diyorlar adına?
Öyle diyorlar.
Öyle diyorlar. Ben çok severim, olmamışını severim. Ekşi ekşi daha güzel oluyor. Değil mi?
Evet.
Peki, yemeği aynı diyorsunuz. Ne kadar çıkıyor? Bir gün toplarsam kaç kilo çıkar?
Vallahi erik de 200-250 kilo toplar bir kişi.
Bir kişi 200-250 kilo topluyor.
Yani böyle çok verimli olduğu bir zaman.
Kilosu ne kadar?
Geçen sene 1.700 falandı.
Hı hı. Hemen tadına bakacağım. Eğer hani denk gelirse tabii ki alıp siz de bakacaksınız. Dediğim gibi biz Şevketiye köyündeyiz, Kestel'de. Çok lezzetli, hiçbir katkısı yok. Direkt dalından çıkardık. Hemen tadına bakacağız. Ama çiftçi burada ne yapıyor? Bunlara bakıyoruz, deniyoruz, şahitlik ediyoruz. Yeter bu kadar. Meyve bahçeleri bitmiyor. Çok güzel, çok bereketli topraklar dedim ya. Hemen burada böğürtlenleri gördüm. Kolay gelsin diyeceğim. Nasılmış, zor muymuş öğreneceğiz, hep beraber toplayacağız. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tam böğürtlen zamanı.
Evet.
En tatlı zamanına geldik galiba.
Evet.
Ben de toplasam beni de alır mısınız işe?
Alırız hemen, buyurun toplayın.
Hemen bir kova alayım o zaman ben.
Tamam, vereyim.
Hemen taktım kovamı.
Hemen göstereyim, topla. Bak böyle siyahlarını siyahlarını alacaksınız böğürtlenlerin.
Heh. Şöyle.
Evet.
Tamam.
Evet.
Eller de boyanacak.
Evet, eller de boyanacak. Çok zahmetli.
Zahmetli.
Evet.
Şimdi ilk başta çok güzel, çok keyifli görünüyor da.
Evet, evet, çok.
Bütün gün toplayınca, her yerin boyanınca.
Evet. Evet, her yerimiz boyanıyor.
Bak, bu arada belki yüzümde de vardır. Gelirken birkaç tane gördüm, yedim. Ama olsun. <laughs> Eller boyanacak. Bu işin şartı bu.
Evet.
Böyle olursa boyanmaz.
Aa, eldiven de giyen var. Keşke eldiven getirseymişim.
Evet.
Bak düşünemedim.
Var orada aslında.
Var mı orada? Peki. Yok yok, iyi böyle.
Yok yok.
Boyansın ellerimiz. Bugün de bundan boyansın.
Evet, evet. Ben eldivenli toplayamıyorum.
Aa, ben sizin kovaya koyuyorum yalnız. Ben kendi kovama koysam ya.
Olsun, olsun koyun.
Bak şimdi.
Bir de para ediverse daha mutlu olacağız ama.
Ha, şimdi ben de onu soracağım zaten.
Heh.
Bir kilosu kaç para böğürtlenin?
2 milyon.
2 lira.
2 lira.
2 lira.
<laughs> Evet, 2 lira.
Böyle bir kilo topluyoruz. 2 lira.
Heh.
Ellerimiz boyanıyor.
Evet, ellerimiz boyanıyor.
Bunun çapası var, gübresi var, değil mi?
Çapası, gübresi, sulaması çok.
Sulaması.
Hepsi var.
Hepsi var.
Evet, hepsi var ama kilosu 2 lira.
Hepsi var. Kilosu 2 lira. Tam da sıcak kafamıza kafamıza vururken.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
Ben fötörlü topluyordum. Sizi görünce bıraktım. Fötörü attım.
Öyle. Olsun, onu taksaydın daha güzeldi.
<laughs> Aa, ya çok sıcak diye, tansiyonum çıkıyor diye fötörü takıyorum.
<laughs> Olmaz mıydı? Tabii. Hı hı.
Yapmaya çalışıyoruz ama bir de para verse daha güzel, daha mutlu olacağız.
Parayı da verse tabii ki çiftçi daha mutlu olacak neticede.
Tabii. Çiftçi daha mutlu olacak.
Şimdi para etmediği için sade kendimiz toplamaya çalışıyoruz.
Çiftçi. Hı hı.
Çünkü iş yevmiyesini kurtarmıyor.
Ne kadar yemiye?
60 lira.
Yevmiye 60 lira, 10 lira da yol parası 70 lira.
60 lira. 10 lira da yol parası 70 lira.
Evet, evet.
Yani bir kişi de 50 kilo falan 40-50 kilo arası topluyor. Yani kafa kafaya geliyor şeyi.
Onun için kendimiz toplamaya çalışıyoruz.
Onun için kendimiz
Her iş zor. Her iş zor.
Evet.
zor.
Peşin de vermiyorlar. Hem parası ucuz hem seneye al parasını.
Ya hem parası ucuz diyor hem de seneye al diyor. Ekmek aslanın midesinden bile geçmiş. Ağzında demiyorum.
Geçik geçik. Evet, evet.
Midesinden bile geçmiş. Ötelere doğru geçmiş ona göre.
Evet. Evet. Çok zor. Tarım işi çok zor. Hem masraflı hem sıcağın alnında çok zor. Parası az.
Tarım işi. Eller gitti.
Evet. Bak, bak benim ellerime.
Burada var mı başka? <laughs> Şöyle yapalım.
<laughs> Kıpkırmızı bak. <laughs> Ya böyle para çıkarmaya savaşıyoruz. Çocuk okutacağız diye.
Evet. Savaş veriyoruz.
Evet. Çocuk okutacağız diye. Ya.
Yeter ki çocuklar okusun.
Evet, yeter ki çocuklar okusun da.
Onlar geleceklerini garanti altına alsınlar.
Evet, gelin. Evet, evet. Okusunlar da. Gölgelikte alsınlar paralarını.
Ama şimdi oradan da şikayet edenler var şu anda, o gölgelikte çalışanlardan da, hani klimada böyle masa başında çalışırken de eğer şikayetçiyseniz işinizi bir kere daha düşünün diyorum ben her zaman için.
Hiç şikayet. Evet. Evet, evet. Hiç şikayetçi olmasınlar masa başında çalışanlar.
Bazen
Alıcılar doyacak, ondan sonra tüccarlar doyacak, ondan sonra sıra bize gelecek. <laughs> Ya.
Peki, çok teşekkür ederim ben.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Uludağ'ın eteklerinde pek çok meyve bahçesinde beraberdik sizlerle. Hem armut topladık, hem erik topladık, hem çilek topladık. Şu böğürtlenlere bakar mısınız şunların güzelliğine? Bunları da topladık, sulama da yaptık ama çiftçinin de haline baktık birazcık. Şahitlik ettik. Bakın çok sıcak, tam Ağustos sıcağında alın teri döküyorlar, emek veriyorlar ve ekmek paralarını kazanmaya çalışıyorlar. Ben de onlara birazcık yardımcı olmaya çalıştım ve size de bunu aktarmaya çalıştım. Şu kadarcık da böğürtlen topladım kendime kadar.
Ben bunu yiyeceğim ama çiftçimiz dedikleri gibi hasadı yapacaklar. Ondan sonra geçimlerini sağlamaları için de inşallah paralarını alacaklar. Bir sonraki programda yeni bir konuyla, yeni bir meslekle yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.